Gaziantep'te bir ev sahibi kiracısından yüzde beş yüz zam istedi. Alamayınca da icraya verdi. Şimdi sonucu yargı belirleyecek.
Ev kiralarının en fazla yüzde yirmi beş artırılabileceğine ilişkin kararın süresi iki bin yirmi dördün Temmuz ayına kadar uzatıldı. Ancak karar kiralardaki fahiş artışları durduramadı. Ev sahipleriyle kiracılar arasında anlaşmazlıklar çıktı, kavgalar yaşandı. Burası Gaziantep. Mühendis Nida Terlemez oturduğu ev için iki bin yedi yüz elli lira kira veriyordu. Ancak ev sahibi on beş bin liraya çıkartmak istedi.
Bizden on beş bin lira kira istedi ve kiramız iki bin yedi yüz elli T L idi. yüzde beş yüze yakın bizden bir zam oranı istedi. Biz de bunu kabul etmedik. İcra davası açtı hakkımızda.
Terlemez kira ödemelerini senet karşılığı yapıyordu. Aralarında anlaşmazlık çıkınca bankaya yatırmak istedi. Ancak bu defa da ev sahibi hesap numarası vermedi.
Biz bu evi tutmaya, yani tutmaya geldiğimizde I B A N istedik kendisinden ve bize I B A N vermedi. Ee, yani tutuyorsanız bu şekilde tutun dedi. on iki aylık bir senet yapalım. Ödeme yaptıkça size senetlerimizi ver, senetlerinizi veririm dedi.
Nida Terlemez konuyu yargıya taşıdı. Şimdi ise ev sahibiyle arasında geçen tüm mesajları ve kira senetlerini mahkemeye sunmaya hazırlanıyor.